Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın başrolü Mert Ramazan Demir'in bir mekanda başka bir kadınla sarmaş görüntüleri ortaya çıktı. Bu sarmaş dolaş görüntülerin ardından Afra Saraçoğlu sevgili olan Mert Ramazan Demir'e sosyal medyadan ünlü oyuncunun hayranları büyük tepki gösterdi. Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'nu sarmaş dolaş başka bir kızla görüntülerini sizlere kanalımda paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Birbirinden harika yeni görüntüleri izlemek istiyorsanız doğru kanaldasınız. Dizi Haberleri kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden zaten ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.